Azra'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı lahmacun tarifimi paylaşacağım. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle bir su bardağı ılık suyumun içerisine bir tatlı kaşığı maya ekledim ve iyice karıştırdım. Çukur bir kasenin içerisine boşalttım. Üzerine bir su bardağı süt ve bir yemek kaşığı tuz ekleyip iyice karıştırdım. Yaklaşık dört dört buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek hamurumu yapıyorum. Hamurum hafif hafif toparlanmaya başlayınca tezgahın üzerinde yoğurma işlemine devam edeceğim. Evet, tezgahımın üzerine biraz un serpiştirdim ve kasedeki hamurumu tezgahın üzerine aldım. Yoğurma işlemine bu şekilde burada devam edeceğim. Hamurumu iyice burada yoğuracağım. Evet, yoğurma işlemini bitirdim ve kasemin içerisine biraz un serpiştirip hamurumu içerisine koydum ve üzerine streç geçirip kenara mayalanması için bırakıyorum. Bu arada hemen iç malzemelerini hazırlayacağım. iki adet kapya biber, dört adet çarliston biber, dört adet domates ve bir adet kuru soğanımı robottan geçirdim ve iyice karıştırıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. iki tatlı kaşığı kırmızı toz biber, iki tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nane ve iki yemek kaşığı salça ekliyorum. Bütün malzemeyi bu şekilde iyice karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekledim ve üç yüz elli dört yüz gram kadar yarım yağlı kıymamı ilave edip iyice karıştırıyorum.
Evet, şu anda iç malzemem hazır. Bu arada hamurum da mayalandı ve hemen ben bezelerine ayırıyorum. Siz tavanızın büyüklüğüne göre bezelerinizi ayarlayabilirsiniz. Bezelerimin hepsini hazırladım ve tezgahıma birazcık un serpiştirip hamurumu açmaya başlıyorum. İlk lahmacunumu açtım ve üzerine hazırladığım harçtan bir yemek kaşığı ekleyip her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Kaşığının, kaşığımın tersiyle, yani bunu daha farklı bir şeyle de yapabilirsiniz ama kaşıkla gayet rahat oluyor. Bu arada tavamı da ocağa koydum ve önceden ısıttım. Isınan tavamın içerisine hemen hazırladığım ilk lahmacunumu yerleştiriyorum. Ve üzerine bir kapak kapatıyorum. Evet, şu anda pişti. Ve bunu alıp diğerini yapmak için hemen geçiyorum. İkinci hamurumu da açtım. Yine aynı şekilde hazırladığım iç harçtan alıp üzerine kaşık yardımıyla seriyorum.
Bu şekilde bütün lahmacunlarımı yapacağım. Biraz daha hızlı olsun diye iki tavada birden yapıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi tersi de alt kısmı gayet güzel pişmiş. Kapak kullandığım için iç malzemesi de yeterince pişiyor, çiğ kalmıyor. Bundan şüpheniz olmasın. Bir ters, bir düz koyacak şekilde bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Bütün hepsi gayet güzel kızardı, pişti. Evet, şu anda hepsini bitirdim. Ve iç içine yani istediğiniz yeşillikten koyabilirsiniz. Ben roka, yeşil soğan, maydanoz, marul kullandım. Bu tamamen size kalmış bir şey. İstediğiniz e, yeşilliği kullanabilirsiniz. Videomu sonuna kadar izleyip beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.